Do you feel the vibes?
Herkese merhaba. Bugün sizlerle doğayla iç içe yeni aldığım traktörümün kısa bir tanıtımını gerçekleştireceğim. Herkese iyi seyirler, iyi günler. Evet, karşınızda yılların eskitemediği Massey Ferguson yüz otuz beşlik. Diyeceksiniz ki kaç dönüm tarlanız var, nedir, ne değildir, ne yapmak için aldınız? Bu da benim ufaklığım. Ne oldu oğlum? Ne oldu kuzum? Bindireyim mi? Tamam. Evet, bizim paşa da geldiğine göre traktörümü anlatmaya başlayabilirim. Bu video hiç traktör kullanmamış, daha öncesinde hiç traktörle haşır neşir olmamış kişilere gelsin. Açık konuşmak gerekirse ne çiftçiyim, ne tarlalarla uğraşıyorum, ne de başka bir şey. Ama diyeceksiniz ki bu traktör niye geldi? Bu traktör yaklaşık beş yıl önce aldığımız hobi bahçesi niyetiyle aldığımız zeytinliğin sonucunda geldi. Nasıl oldu? Köylüler tarafından destekle, onların traktörüyle kiralayarak, onların sürmesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Ama tabii her geçen gün işler herkesin yoğunlaşıyor. Bizler de traktör sürmeye adam, ilaçlamaya adam bulamaz hale geldik. Biz de en son dedik ki kendi sökümüzü kendimiz dikelim, bir traktör alalım dedik. Bunu alırken de çok büyük bir bahçemiz olmadığından kaynaklı dedik ki Massey Ferguson yüz otuz beşlik iyi dediler, biz de onu tercih ettik. Karşınızda yetmiş sekiz model Yadigar. Diyeceksiniz ki ömründe hiç traktör kullandın mı? Hiç traktör kullanmadım. Ve ilk traktör deneyimim <laughs> Massey Ferguson yüz otuz beşlikle oldu.
Evet, bu traktörü aldık. Ne yaptık ilk başta? Aldığımız gibi öncelikle yağ filtresini değiştirdik. Sonra mazot filtrelerini değiştirdik. Ardından buradaki kapak aracılığıyla çıkarttık. Kara şanzımanın komple hidroliğini, yağını değiştirdik. Ve en azından daha iyi bir kullanım haline getirdik. Bu blok e, sıfır sekiz herkesin de bildiği İngiliz modeli. İngiliz modeli hem sıfır sekizden anlaşılıyor. Efendim oğlum? Evet oğlum. Evet. E, blok sıfır sekiz mühürlü döküm bir şekilde sıfır sekiz yapılmış. E, bir de diyorlar ki yağlama filtresinin sol tarafında olduğu takdirde de yine İngiliz modeli diyorlar. Şimdi kısaca traktörden bahsetmek gerekirse herkesin ufak tefek değişiklikleri olmuş, revizyona uğramış yıllar boyunca. Kimisinin kornası burada, sinyali burada vesaire vesaire. Çoğu göstergelerde çalışmıyor zaten. <clears throat> Ama tabii bunun asıl amacı ne? Asıl amacı tarlada küçük işleri yapmak, başarabilmek. Küçük iş diyorum, aslında hiç de küçük işler yapmıyor. İlaçlamayı takarsınız, bir tonluk ilaçlamayı sürebiliyor. Dızgara, kullandığım dızgara var. Yani aslında diskaro piyasada ama herkes dızgara diyebiliyor. Onu rahatlıkla sürüyor. Güçlü mü? Evet, güçlü ve e, bu traktör e, az yakmasıyla e, ünlü. Bu yüzden tercihim Massey Ferguson yüz otuz beşlik oldu. Şimdi kısaca tra- yani traktör hiç bilmeyenler diye başlık attım aslında. Ben de hiç bilmiyordum. Yavaş yavaş öğrendik. Ee, herkesin de bildiği gibi bu kara şanzıman bir traktör. Kısaca bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa lütfen düzeltin ama kısaca bildiğim kadarıyla şöyle bir anlatım gerçekleştireyim. Herkesin standart bildiği standart Massey Ferguson anahtarı. Her bakkaldan bile alabilirsiniz. <laughs> Yani o kadar her yerde aynı. Bu da e, elektrik aksamını ve farları yakan diğer bir anahtar. İki ayrı anahtarla çalışıyor. Bu marşı çalıştırıyor. Bu da e, taktığınızda farları aktif ediyor. Bir de satın alırken bana söyledikleri, eğer ki bunu bastırmadan bunu takmazsanız e, akü şarj etmiyor olacak. Buradaki bizde sinyal kolları burada. E, marş dedik. Kornası burada.
Şuraya gelelim. Burada traktörü çalıştırdıktan sonra e, jikle ile stop ediyoruz. Yani anahtarı ne kadar çevirirsek çevirelim hiçbir şekilde stop olmuyor. Şurası arka kuyruk milini çalıştırıyor. Eğer arkaya doğru iterseniz e, arka kuyruk mili tekerleklerden bağımsız bir şekilde çalışır ve tam devrinde yakalar. E, burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Debriyaja bastık, vitesi boşa aldık, takviyeyi yani arka kuyruk milini e, taktık. Ondan sonra vitesi hareketlendirmemiz gerekiyor. Ee, eğer ki diğer konuma aşağıya doğru, sol tarafa doğru eğer değişim sağlarsak bu sefer de tekerleklerden alıyor gücünü. Yani tekerlekler hızlandıkça e, kuyruk mili de ona göre hızlanıyor. Devam edelim. El frenimiz. El frenimiz ne kadar tutar ne kadar tutmaz bilmiyorum ama hiç araba gibi değil. Ben çok garipsemiştim açıkçası. El freni çekiyorsunuz, hala gitmeye devam ediyor. Belki de ayarsızdır. Ona baktırmak lazım. Bu bizim normal vites kolumuz. Ee, yukarı gittiğinde geriye gidiyor. Yukarıya konumu aldığında geriye gidiyor. Aşağıya bir, iki ve üç. Ama bazı yerlerde şurada ara bir vites olduğunu söylüyorlar ama e, ben bir türlü onu getiremedim. Bilmiyorum yani. dört vites midir, üç midir hala tartışılır. Burada da hızlı ve ağır konum var. Yani e, iki tip vitesi var. Hızlı konumu aldığınızda yine bir, iki, üçü değerlendiriyorsunuz. Ağır konumu aldığınızda yine bir, iki, üçü değerlendiriyorsunuz. Ağır konumda daha çok işte arkaya, arkaya e, ekipmanlar takıp tarlayı sürmeye kalktığınızda gerekli olabilir belki. Ama ilaçlama konusunda kuyruk milini arkaya aldıktan sonra her türlü e, hızlı modda kullanabiliyoruz. Ben en azından öyle kullanıyorum. <clears throat> Yine dediğim gibi başlıkta hiç bilmeyenlere burası bizim debriyajımız. Debriyajımız sert ama tabii traktör. Yani çok da bir şey beklemiyoruz. Kuyruk milimiz arkaya, kuyruk mili ne işe yarar derseniz, eğer tarlayı sürmeye ya da buna benzer ekipmanlarla, mekanik ekipmanlarla bir şey yapmaya kalktığınızda kuyruk mili zaten işinize yaramayacaktır. Bu kuyruk mili ne zaman devreye giriyor? Kuyruk mili e, ilaçlama yaptığınızda, farklı bir hareket vermeye çalıştığınızda e, gereken bir e, ekipman çıktısı diyelim. Şaftla birlikte bağlanıyor ve aktarım sağlıyor diğer motora. Burada e, gördüğünüz çift e, fren, sağ ve solu kullanmak üzere çift fren var. Burada da gaz pedalımız var.
Şuradan da baktığımızda şöyle devam edelim. Şimdi ee, arkaya taktığınız ekipmanı kaldırıp indirmek isteyeceksiniz. Buna bağlı olarak da şu kolları kullanarak yukarı aşağıya indirim sağlayabiliyorsunuz. Kol genelde bu burada kalıyor. Yavaşı hızlıyı hareket ettiriyor bu. Bu ise de aşağıya yukarıya, şu topuz baş aşağıya yukarıya hareket ettiriyor. Bu bizim yine gördüğünüz gibi el gazımız. El gazı yani bir ilaçlama yaptığında ya da bir sürümü standart bir şekilde yapmaya gerektirdiğinde ee, bu şeyi kullanıyor oluyoruz. Bakalım sesini de bir dinleyelim. Anahtarımızı taktık. Massey Ferguson'un aldığımızda orijinaldi. Boyasını ellemedik ama belki bir revizyon yapabiliriz. Tamamen görsel açıdan. Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben bunu hızlı moda aldım. Daha sonra aşağıya bire taktım. Debriyajım burada ve gazla yavaş yavaş gerçekleştiriyorum. Burada bahçemiz normalde zeytin ağaçlarıyla dolu. Ancak biz tabi boş alanlara bazı ağaçlar, meyve ağaçlarıyla doldurduk. Vitesi değiştireyim. Dur, yani ben vitesi hareketle değiştiremiyorum. İlla durmak gerekiyor. Şöyle kısa bir tur atabiliriz. Bunlar da zeytin ağaçlarımız. Bu sene hem ilaçladık hem sürdük. Tamamen kendimiz baktığımız bir yıl oldu.
Şimdi traktörümüzü artık kapatacağız. Su durduracağız. Nasıl yapacağız? İlk başta burada enerji kısmını yani çıkartıyorum boşta. Sonra bunu bu konuma getiriyorum ve ardından buradaki jikleyi çekerek sonlandırıyorum. E işte traktörüm hepsi bu. Eğer traktörünüz varsa olmazsa olmazlarından bir tanesi de zeytin ağaçlarını ilaçlamak için bir turbo atomizör, yani ilaçlama. Biz bunu ikinci el aldık ama şuna dikkat ettik. İtalyan pompa olmasına dikkat ettik ve e, çeker tipi olmasını istedik. Çünkü traktörümüz çok ağır değil. Ağır olmadığından kaynaklı eğer ki sırta takılan bir ilaçlama sistemimiz olmuş olsaydı belki traktörümüzü önünü kaldırabilir, doğru ilerle, ilerleyemiyor olabilirdik. Biz de ikinci el Ertanlar marka Gökkuşağı serisi turbo atomizörümüzü aldık ve gerçekten memnunuz, güzel. Her şeyi anlattıktan sonra tabii ki bir de ne var? Köy hayatı yaşamak uğruna tavuklarımız var. Bir bahçede olmazsa olmazlar. Biz bunlara harami diyoruz bu arada. Zeytinlerimiz de burada. Bu sene her şeyi kendimiz yaptık, yapmaya çalıştık, ilaçladık. Ve emin olun meyvesini görmek kadar güzel, mutluluk verici bir şey yok. Burada sadece zeytin var? Tabii ki hayır. Ufak ufak domateslerimiz. Şöyle göstereyim. Meyvesi de var. Biberlerimiz. Biberlerimiz de burada. Şöyle meyvesi de var.